Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda kullanıcıdan veri almanın nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Kullanıcıdan veri alırken scanner sınıfını kullanıyoruz. Öncelikle scanner tara eşittir new scanner system nokta in. Bu tara bir değişken arkadaşlar. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir integer değeri kullanıcıdan almaya çalışalım. Int verdik. Kullanıcı int, Türkçe karakter kullanmaya çalışalım. Tara nokta next int dediğimizde kullanıcıdan bir integer değer almış olacağız. Bunu da computer'e yazdıralım. Kullanıcı integer değeri diyelim. Artık kullanıcı integer. Şunu bir deneyelim bakalım. Şuraya mesela elli dört, kullanıcı integer değeri gördüğünüz gibi elli dört. Farklı tarzda veri tiplerine de deneyelim bunu. Bir double değeri de alalım kullanıcıdan. Kullanıcı double. Bunda da aynı şekilde tara nokta, zaten burada double yazdığımız için direkt tara yazdığımızda tara nokta next double şurada çıkıyor. Direkt bunu alıp kullanıyoruz. Şunu kopyalayalım. Yapıştıralım. Double kullanıcı double. Evet. Bir de arkadaşlar string değeri almaya çalışalım. String isim eşittir tara nokta next diyelim. Aynı şekilde buraya da string isim diyelim. İsim. Evet. Şimdi de bunu deneyelim.
Bir integer değer, bir tane double değer girelim. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bir isim girelim bakalım. Gördüğünüz gibi yalnızca ilk kelimeyi aldı. Bunun tüm kelimeleri alması için arkadaşlar tara nokta, şunu kopyalayalım. İsim, soy isim diyelim buna da. Tara nokta next line arkadaşlar dememiz gerekiyor. Tüm kelimeleri alması için. Tekrar çalıştıralım. Şunları tek her seferinde kullanmak için şöyle yapalım. Şöyle olsun. Şimdi evet, tekrar çalıştıralım. Stop and run. Evet, gördüğünüz gibi bir hata daha aldık. Şurada arkadaşlar bu hatayı almamak için şunu bir kere de şuraya da kopyalamamız gerekiyor. Farklı bir çözümü var mı bu hatanın bilmiyorum ama ben bu şekilde çözüyorum. Tekrar bir çalıştıralım. Evet, ilk başta şurada next tag dediğimiz için yalnızca ilk kelimeyi aldı. Şimdi tekrar yazalım, deneyelim. Şimdi arkadaşlar next line yazdığımızda gördüğünüz gibi tüm kelimeleri aldı. Bir de bunu char için deneyelim. Şunu da silelim. Char. Char. Tara nokta tara nokta next diye. Arkadaşlar char'da bu değişken yalnızca bir tek değeri, yani bir karakteri tek aldığı için bir indeks değeri belirlememiz gerekiyor. Sıfırıncı indeks diyelim şimdilik. Cout bunu da yazdıralım computer'a.
Char değer diyelim. Kullanıcı char. Şöyle bir deneyelim. Herhangi bir şeyler yazalım. Gördüğünüz gibi yalnızca ilk indeksi aldı. Arkadaşlar yazılım dillerinde indeks sıfırdan başlar. Yani bu sıfır olur. bir, iki, üç böyle devam eder. Şunu değiştirelim. Mesela dört yapalım. Deneme amaçlı. Tekrar bir şeyler yazalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de beşinci değeri aldı. Yani sıfır, bir, iki, üç ve dördüncü değeri aldı buraya. Kullanıcıdan veri alma arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Yazdığım kodlara ulaşabilmek için arkadaşlar GitHub hesabımın linkini aşağıya bırakacağım. Oradan yazdığım kodlara ulaşıp daha detaylı çalışma yapabilirsiniz ve daha iyi inceleyebilirsiniz. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.